Peki nasıl? Kaldığımız yerden devam edelim. Ölesiye ödü patlayan, sevdiğinden kaçan, ölesiye bu aşktan ödü patlayan, kaçan. Ey ilahi eril, ne ola ki sen kimden kaçıyorsun? İki Azize bilgeliğine varan dişile ilk verildiğinde dişil alıyor, erile veriliyor. 0 numarada zihinsiz kal diyor, verilmiş. Zihinsiz kal diyor, kalınmıyor. Bir numarada her şeyi biliyorum diyor. Hayır deniliyor. Sen hayır, hiçbir şey bilmiyorsun. 2 numara Azize bilgeliğiyle dişile veriliyor. Dişil alıyor. 3 numarada imparatoriçe. Ay sen 3. kişi misin? 3. kişi var mı? Sende biri var mı? O mu? Gelsem mi gelmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi? Hiç seçeneği yokken bir tek dişili severken seçeneğim mi var? Kimi seçeyim? Onu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim? Doğru mu? Bana kendini göster. Elim kolum <laughs> bağlı. Çöz. Çöz. Gel de çöz. Çözemiyorsun. <laughs> Seni dürtüklüyorum. Hala kılıç kraliçesi nasıl o kadar dik duruyorsun? Ne ola ki sen bu kadar dik duruyorsun kılıç kraliçesi diye isyanlar ettiler değil mi? Neydi kılıç kraliçesi? Niye o kadar dik duruyor? Çünkü diyor ki Allah'ın gizli lütufları var. Evet, ben Azize Bilgeliği ile tanıştım. Evet, ben Attart olacağım ama kılıç kraliçesiyken ne diyor? Allah'ın yeryüzündeki elçisi seçilmiş olan halife noktasını anladım bilgeliğindeyim. Attart olunuyor o zaman. Ben yokum. Sen yoksun. Hiç kimse ve hiçbir şey yok. Ama ben varım, sen varsın ama herkes ve her şey var. Ama aslında hiçbirimiz yokuz. Allah kendini tecelli ve tezahür ettiriyor bizle. %1 olarak maddi 4 maddede, 4 element maddesi, dünya maddesi, fiziki beşerdeki fiziki bedende kendini tezahür ettirecek o kadar haşa zamansız, mekansız, biçimsiz, şekilsiz, asla bir şekil ve biçimle telaffuz edilemez büyüklükteki, yücelikteki yüce Allah kendini tezahür ettiriyor. Ben bunun bilgeliğine vardım. 17 numara Attart. Mucize. Bilmek. 17 numara arkadaşlar. Tarot kartlarında biliyorsunuz Katina'da da Attart'tır ve klasik tarotta da yıldızla simgelenmiştir. Ve nedir biliyor musunuz? 17 numara Bir olan Allah'ın kendisinin mucize olduğun, mucizeleri yaratanın kendisinin kendisini tecelli ettirme. Sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır. İlle de bir ölçü, bir somut bir şey istiyorsan, iyi olan, güzel olan her şey Allah'ın kendisini gösteriyor. Nedir biliyor musunuz 17 numara? Olağanüstülülük. Olağanın üstündeki olağanüstülülük. Olağanüstü. Sen Allah'ı haşa sevgiyi ölçemezsin. Bir kalıba giremez, bir şekle giremez, bir şeyle betimleyemezsin. Ama her şeyi de betimliyor. Gönül gözüyle bakarsan her şeyin sadece Allah Celle Celaluhu olduğunu, bizi 99 Esma-ül Hüsna'sıyla kendisini tecelli ve tezahür ederek ben bilmek, bilinmek istendim. Sizin tarafınızda ben yalnız kalmak istemedim. Ben de o kadar büyüğüm ki ne kadar büyük olduğumu sizin aracılığınızla kendimi yansıtarak tecelli ve tezahür ettirmek istiyorum ki sizin tarafınızdan kendimi bilinmek istiyorum. Kendi kendimi bilmek istiyorum. Bilinmek istiyorum. Ben ne kadar eşsiz büyük, ne kadar yüce, ne kadar güzel, ne kadar kusursuz, ne kadar eşsiz, ne kadar sınırsız ve sonsuz olduğumu görmek istiyorum. %1 nokta yin yankın içindeki, yani şöyle bir tahtam var mı benim tahtam nerede? Bundan da ölesiye korkuyorsun. Korkma, korkma. Allah'ın kendisindensin. Korkma. Bu kadar ödüm patlamazsan. Nasıl yiyorsun, içiyorsun, yemek yiyorsun, işe gidiyorsun, giyiniyorsun. Her türlü kötülüğü yapan üçüncü kişiyi düşün. Yokken var olarak görüyor kendini. İşte ona da irade verdim ama senin kadar değil. İşte değil, değil. Mertebe var, mertebe var, lütuf var, lütuf var, seviye var, seviye var, akıl var, irade var, zeka var. Herkese 21 gramda beyin verdim. O beyin aracılığıyla akıl verdim, zeka verdim, us verdim, kullansın diye ne kadar kullandığına bakıyorum işte, ne kadar kullandığına işte aç gözlükten öte gidemeyen üçüncü kişi yokken kendini nasıl tezahür ettiriyor bir ona bak. Yokken ben varım diye kendini tezahür ettirip kabul ettirmeye çalışıyor. Azmeden cahil kazanıyor ama ona da neden kazanıyor diye sorma işte. Sen bu aşkta arkasında durmadığın kadar o sana, aslında sen ona nail edilmemişken Sen ona bahşedilmemiş, o sana bahşedilmemişken işte bir o kadar zorla seni kafesledi belki 20 yıl evvel, işte 21, 22 yıl, 33 yıl, 49 bilemiyorum şimdi geldi 26, 31, 46 fark etmez. Kaç yaşında tanıdıysan o üçüncü kişi dediğin hayatındaki üçüncü kişi var mı? Seni de mercek altına aldım, izliyorum. Onu da mercek altına aldım, izliyorum. İlahi dişili de aldım, izliyorum. Hepinizde 21 gram var. Hepinize irade verdim. Ama bazılarının mertebesi daha yüksek işte. Ona da kime vereceğimi, kimi seçeceğime de ben karar veririm işte. Onun da kararını vermek, sorgulamak ya da sana ispatlamak zorunluluğum yok. İşte ey seçilmiş olanı kimi seçtiğimde bendedir, bendedir deniliyor. Allah Celle Celaluhu biz kullarına işte o da had bilme noktası. Aç gözlü olma, o da seni ilgilendirmiyor. Allah Allah benim diyor işte Yüce Allah Celle Celaluhu. Tüm dünya üzerine merceği tuttum, var ettiğimden beri tüm varoluşun üzerindeyim. Varoluşu yaratan benim. Ne ola ki sen kime ne yapacağını söyleme haddin olduğunu düşün. Ben bir daha hiçbir şey bilmezken, cahilken bildiğini zannet. Ne ola ki 11 numara kral olabilecek seviyeye gelene kadar 1 numarada ben 11 numaraya gelmişim gibi bir büyücü gibi ahkam kes. Daha sen 20 numaraya gelmişken daha karar verememişsin, hüküm verememişsin, boşanman gerekeni bırakman gerekeni hala verememişsin. Hala açgözlülükte devam edip bana bana derken beni görmen için diyorum ki açgözlülüğün ötesine bak, ötesine bak. Düşür o 40 tane maskeni. Düşür. Daha bir numarada sen neyi bilebilirsin ki? Bildiğini düşünürsen 21 numarada geleceğin seviye için ne diyeceksin işte? Onun adı da illüzyon işte. 21 numaraya kadar. Geldim dediğim, bildiğim dediğin, her şeyi dediğin sadece senin illüzyon saplantıların işte. Ay yansıdığı suda değil gökyüzündedir. Senin egon saplantıların, yanlış düşüncelerin, korkaklığın, işte beni görürken benden kaçışın, dişil kaçmadı işte, kaçmadı, kaçmadı. O yüzden seninle onun arasındaki fark, senin onunla üçüncü kişi arasındaki fark işte bu. O kabul etti, sen etmedin. Üçüncü kişi kabul etmedi, sen etmedin. Bir tek ilahi dişil kim? Kılıç kraliçesi. Kılıç kraliçesi gelsin. Kraliçem ne diyor? Kraliçem bir bulalım.
Ne diyor? Adalet. Kılıç kralı istiyordu, imparator istiyordu ya, adaleti biliyorsunuz. Şimdi bakalım bir ne istiyormuş, bakalım bir orada bir kılıç kraliçesine bakalım. Kılıç kraliçesine çok kızıyorsunuz ya, hani sevdikleriniz kılıç kraliçesi oldu. Nasıl bu kadar dik durabiliyor? Nasıl? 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 Nasıl hiç şaşmıyor, bu kadar dik duruyor? Beni hayal kırıklığına uğrattı. Ondan hiç beklemiyordum. İlahi dişileriniz için söylediğiniz nokta bu aşkı Allah'ın kendisini tezahür ettirdiğini biliyor. Ben yokum, Allah var. Allah kendini tezahür ettiriyor. Benim halife noktam bu. Ben kabul ettim. Aradaki fark bu. Allah'a hürmet işte. Hürmet kılıç kraliçesi. Hürmet. Ben Allah'ımı tanıdım, bildim, kabul ettim. Allah kendini tecelli ettiriyor. İşte ne ola ki ben varım diyeyim. Bu öyle bir illüzyon. Benim var olabilmem için ayın gökyüzünden yeryüzüne inmesi gerekiyor. İşte eriller, sizin en büyük illüzyonunuz, kendinizi bugüne kadar haklı gördüğünüz o kılıç kralı noktanız buydu işte. Ben çok haklıyım. Bu dişil nasıl bana bu kadar yoksunluk yaşatıyor, para beşli, nasıl bu kadar dik duruyor? Ama neydi saplantını? Hayalleri kurup durup bekleten siz. Mutlu bir aile istiyorum ama aile için hiçbir şey kurmak için bir şey yapmayıp gram sevdiğine gram koklatmadan illüzyondan illüzyona koşarken beni sırtımdan bıçaklıyor derken ama aslında sırtından bıçaklayan o değildi. Sen kendi kendini bıçaklayan, ey fedakar olanı bıçaklayan, sen kendini bıçaklıyorsun, sevdiğini ve kendini bıçaklayan sen, sevdiğin sana hiçbir şey yapmıyor. Tam tersi, ayaklarını yıkıyor, ayaklarını ki öyle vicdansızlık yapıyorsun ama bir o kadar vicdanlı işte. Allah'ın halife olma noktasında senin ayaklarını yıkamak gerekiyorsa da yıkar ve bu gücüne gitmez. Çünkü hiçbir şey Allah'ın büyüklüğünün halife noktasının önüne geçilemeyecek. Kılıcını kaldıran kılıç kraliçesinin işte neden kılıcını kaldırdığını oradaki şu iradeyle hareket ediyorum. Allah'ıma halifelik noktamda hizmetliyim, duruşum bunu gösteriyor. Kimseye bir şeyim yok benim. Allah'ımın yolunda görev ve vazifemi halifelik noktamı icra ediyorum ve bunda da tabii ki Allah'ın bana verdiği o verince öyle bir inanılır, öyle bir inanılır ki o kadar mükemmel inanılır ki işte onda şüphe ve tereddüt olmaz işte. İşte aradaki fark bu, fark bu, fark bu. Sen ne kadar inkar edersen ben o kadar kabul ettim. İşte buradaki ayaklarını yıkama olayın manada düşünce şu yani. O kadar yürek acısı yaşattın ki bana, yaşattın ki o kadar yürek acısını yaşattın ama bir o kadar bencilsin ki lambayla bir tek senin çıkarın söz konusu olunca yola koyuluyorsun da peki sen dışında ben söz konusu iken niye yola koyulmuyorsun? İşte bunu düşün. Buldum kılıç kraliçemi.
İrade kılıcıdır bu. Yani Allah'ı yeryüzündeki halife noktası olduğunu, Allah'ı temsilen ben Allah'ın bana görev nail etmiş ve ben bu görevimde bunu icra ediyorum. Buradaki görevimde kağıt bakıyorum bu arada, bir tane buldum. Ha, 69'da da geldi. İşte yin yang içindeki bu nokta, şuradaki şu birer küçük nokta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu nokta %1 işte arkadaşlar. Yazayım şuraya. %1. Diğeri %99 zaten. Ve %99'da ne oluyor? 99 Esma-i Hüsna'yı tecelli ve tezahür ettiren bizde Yüce Allah Celle Celaluhu. %1, %1, %1. 4 element dünya planında var ettiği iskelet, beden, omurga sistemimizde kendini tecelli ettirmesi %1 ölçülebilir, bir tek o olabilir. %99 Allah'ın kendisinden olma olduğu için onun bir kalıbı, bir şekli, biçimi olamaz. Çünkü Esma-i Hüsnalar ancak tezahür ve tecelli olunabilir. İşte %99 bunu temsil eder. 99 Esma-i Hüsna'yı, %1 de ille de bir şeyde ölçüm arıyorsun. Bedenine bak, kendine bak, aç gözlüğün ötesine geç. 4 elementin dünyasallığın ötesine geçersen o açgözlükten öte olan da beni görürsün. O %1 bedenini, fiziki, beşer dünyayı gösteriyor. Bedenini gösteriyor. %1 dünya bedenini gösteriyor. Yani dünyasal bir beden Allah yaratmalıydı ki onu da 4 element olan dünya üzerindeki varlık yarattığı varlıktan yaratacaktı ki kendisi enerji olan, hiçbir şeye sığmayan, asla hiçbir şekilde şekli olmayan Allah'ın bedende insan bedenini yaratacak ki 4 element dünya üzerinde ki omurga, iskelet sistemimizin işte o 20 yıl, 40 yılda geçse, 100 yılda geçse çürümez denilen kök çakranın hemen üzerindeki o omurga kısmı, işte kök çakrayla bağlantısı vardı. İşte orada inancı temsil eder, varlığı, maddesel varlığı da temsil ettiği için işte o yin yangın içindeki o %1, işte yengeç 69'un içindeki o %1 nokta bunu temsil ediyor arkadaşlar.
İşte o %1 olan beden içinde Allah'ın kendisi. Allah telaffuz edilemez arkadaşlar. Tarif edilemez. Ama ancak bizim dünya akıl zekamızla, irademizle, aklımızla, beynimizle anlamamız gerekiyorsa 99 Esma-ül Hüsna'nın tecellisi için var olması gereken bir dünya beşer planda da bir bedenin varlığı gerektiği için %1 yin yangın içindeki o küçük siyah nokta, küçük beyaz nokta da bunu temsil eder zaten. O da %1'dir. Ölçebileceğim bir tek bir şey beden. Bedenini bir ölç bakalım ne kadar alan avra kaplıyor. Fiziki olarak o beşer bedenin kapladığı o alan işte %1 bir şey ölçmek istiyorsan nokta kadar işte onun bu varoluşun içinde o senin bedenin Allah Celle Celaluhu'nun haşa ezan okundu, iftar oldu arkadaşlar, ben dalmışım. Burada bitiriyorum, devam edeceğim.